Bir demin Büyükşehir Belediyesi söyleyince ya Ekrem İmamoğlu çok hoşuma giden bir uygulaması oldu.
Buyurun.
Gerçekten tebrik ediyorum. Bu Yıldız Kenter Tiyatrosu'nu satını.
Ha şeymiş, 6,5 yılda 35 bin kişiymiş.
He.
Doğruymuş söylediğimiz rakamda.
Onlara kadar ama
İşe
Evet.
şu en
yerleştirmişler.
Evet.
sonda Yıldız Kenter Tiyatrosu'nu alıp kendi Büyükşehir Belediyesi'nde tekrar burayı hayatta tutacağım diye o cenazelere ver tutması da gerçekten alkışlanacak bir hareket.
Çok güzel.
Çünkü gerçekten tiyatrolar çok önemli değerlerimiz.
Kesinlikle.
Bak Adana'da senfoniyi az kalsın kaybedecektik. Tiyatroya ciddi şekilde hasarlarımız var.
Evet, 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 evet.
Bu konuda biraz aslında bizim de Adana'daki belediyelerin de tiyatroya destek vermesi gerekiyor.
Destek olmamız da gerekiyor.
Bu bağlamda gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tebrik ediyorum ve teşekkür de ediyoruz. Çünkü Yıldız Kenter, rahmetli Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter Türkiye'ye mal olmuş çok önemli tiyatroculardır.
Evet.
Gerçekten çok sevindim bunu duyduğum zaman bu bağlamda. O şeyi de Üveyir Belediyesi de yapıyor.
İstihdam
Ama orada sıkıntı ne biliyor musun? Ben gözümle şahit oldum.
Onu hepsi ya bir şey Sarıçam da yapıyor.
TV'den mesela dönüyorlar. Diyorlar ki seni Toros, seni atıyorum Toros Medya'ya yerleştireceğiz diyorlar.
O da organizeye yerleştiriyor.
Adam diyor ki ama ben belediye için geldim, ben belediye istiyorum diyor. Gitmem özel sektöre diyor.
var var ama
Var tabii o konular da var, evet.
Böyle olumsuz yanları da var yani.
şu.